Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Forza Horizon beş videosuyla sizlerle değilim. Evet, başlıkta gördüğünüzde çok doğru. Bu zaten uzun zamandır açıkçası planladığımız bir şeydi eşimle birlikte ama e, kısmet olmadı veya bir sürü halletmemiz gereken, yapmamız gereken işler vardı ve tamamen de kesinleşmeden sizlerle paylaşmak istemedim. Şimdi videolar zaten bir süredir bildiğiniz gibi abi bölük pörçük geliyor veya işte çok etkileyici videolar olmayabiliyor, çok bomba videolar olmayabiliyor. Çünkü aylardır bayağı bir fazla e, karmaşa içerisindeyiz arkadaşlar. Bir sürü şeyi ayarlamamız gerekti. Almanya'ya taşınıyoruz. E, şimdiden soranlarınız olacaktır. Bayern bölgesine taşınıyoruz arkadaşlar. Hatta eşim de önceden gitti. Ben şu an buradaki işleri halletmeye çalışıyorum. Bir aksilik olmazsa ay sonu şu an oturduğum evi terk etmiş olacağım arkadaşlar. Ve muhtemelen Allah nasip ederse bir ay içerisinde ben de orada olacağım. Tabii bu süre zarfında video gelemeyecek arkadaşlar. O yüzden şimdiden özür dilerim ama size şunun sözünü veriyorum. Oraya gittiğimizde bir süre zaten sistemi falan da kurana kadar çok acayip vloglar sizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle yeni de güzel bir kamera alacağım ve size orada arabalarla ilgili veya hayatla ilgili her şeyle ilgili abi güzel güzel videolar çekeceğim. Bol bol dışarıda, bol bol araçları göstererek. Orayla ilgili bir sürü planımız var. Yarın öbür gün inşallah kendi arabamı aldığımda otobana da çıkıp gazlayacağız. İnşallah zamanından söz vermiyorum. Nürburgring pistine de gideceğiz. Yani meşhur ringe, gerçek araçlarla ilgili de bol bol içerik göreceksiniz. Ben de şimdiden çok heyecanlıyım ve ben de bunların planını arkadaşlar bir iki senedir zaten yapıyordum. Ama oyunda oynayacağız muhakkak. Merak etmeyin. Ama sanki hani gerçek araçlarla ilgili içeriklerde görmeye başlayınca sizler de sanki oyun yerine gerçek araçları at abi dersiniz gibi hissediyorum şimdiden. Bayağı uzun bir süreçti arkadaşlar. Bunun detayından çok fazla bahsetmeyeceğim. Belki oraya gittiğimde ekstra bir video yaparım. E, eşimin işi vasıtasıyla gidiyoruz ama dediğim gibi bu uzun zamandır planladığımız bir şeydi ve gerçekten kolay değil. Sonuçta bir düzen kurduk abi burada. Evlendik, evimizi dizdik, bir sürü şey yaptık ve şu an her şeyi direkt sıfıra döndürüp başa çevirip abi oraya gitmeye çalışıyoruz. Çok zor bir süreç gerçekten. Onlarla uğraştığım için zaten size çok fazla içerik çıkaramadım ve yayınlarda da aksama oldu. Ama bomba gibi döneceğim arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Basit bir şey değil arkadaşlar sonuçta. Yani hani e, muhitten muhite, ilçeden ilçeye veya hatta şehirden şehire bile değil. Yani ülkeyi terk edip oraya gidiyoruz ve hani hayatımızın geri kalan kısmında inşallah Allah nasip ederse orada yaşamak üzere oraya gidiyoruz. O yüzden bu süreçte en azından beni anlayacağınızı umuyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi orada sistemimi şu anda gördüğünüz tarzda bir bilgisayar sistemini kurmasam bile vloglara direkt başlayacağım zaten. Çünkü orada tekrardan bir eve yerleşmemiz gerekiyor. Şu anda idareten bir yerde oturuyor olacağız. O eve yerleştikten sonra sistemimi ancak kurabileceğim ama siz sıkılmayın diye kanalla ilgili elimden geleni yapacağım. Yani zannetmeyin ki Kadran Adam kanalı mı bırakıyor veya Yağız abi ne oldu vaz mı geçti? Hayır arkadaşlar. Tam tersi beş katıyla on katıyla bomba gibi içeriklerle geri döneceğim. Sadece lütfen arkadaşlar sizden ricam Beni Kadran Adam ailesi olarak siz de bu yolda yalnız bırakmayın. Biraz sabredin arkadaşlar ve bana güvenin diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik sadece dediğim gibi oraya gittikten sonra bomba içeriklerle zaten geri döneceğim. Ara ara Discord sunucusunda zaten aktif olurum. Oradan da sohbet muhabbet ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Kadran Adam bomba gibi hem de Almanya'dan hem de belki de limitsiz otobanlardan geri dönecek. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.